Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Sivas'ın ilçesi Şarkışla'dan seslenmeye devam ediyoruz. DO RE Mİ Müzik Eğitim Merkezi'ne konuk olduk. Yanımızda bağlama eğitmenimiz Erdem Uçar var. Bakalım bize bağlamayla ilgili ve buradaki hizmetleriyle alakalı ne anlatacaklar. Hemen dönüyoruz kendilerine. Merhabalar Erdem Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyilik sizi sormalı.
Çok teşekkür ediyorum. Önce sizi tanıyalım ve burada neler yapıyoruz bize anlatır mısınız?
Öncelikle ben 1990 doğumluyum. Aslen Sivas Şarkışlarlıyım. Yalnız lise hayatım boyunca Ankara'da kaldım. Ankara'da ikamet ettim. İhsan Öztürk Müzik Merkezi'nde 2000 yılında eğitim almaya başladım. Bağlama üzerine, tabii biraz da kültürün açısından. İşte 2000 yılından bu yana işte 2013'e kadar bu şekilde devam ettik. Bir yerlere gelme umuduyla, hani kültürümüzü bir şekilde yansıtmak için. Tekrar Şarkışla'ya dönüş yaptım memlekete. Burada da Şarkışlar'ın böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu, yalnız büyük bir eksiklik olduğunu gördüm. Onun için de bir müzik merkezi açmaya karar verdim. Çalışmalarımıza devam ediyoruz bu şekilde. Bağlama kursları, gitar kursları, aynı zamanda müzik aleti satışı. Bu şekilde devam edip gidiyoruz.
Peki. Son olarak izleyicilerimiz ve müşterinizle ilgili bu müzik sevginizle ve kendinizle alakalı ne söylemek istersiniz?
Son olarak öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Böyle bir yayın yaptığınız için. Yani bu kadar. Ne diyeyim başka?
Peki.
Ufak bir türküyle de sizlere dinleti yapmak.
Tamam, birazdan sizden zaten çok güzel bir türkü şöleni dinleyeceğiz. Şimdiden ağzınıza sağlık diyorum. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkürler.
Siz de sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Evet Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, size Şarkışla'da hizmet veren DO RE Mİ Müzik'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar ve söz merkez stüdyolarında.
Güzelliğin on par etmez, güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmasa eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa. Kimden aldın bu feryadı? Kimden aldın bu feryadı? Bu imiş dünyanın tadı, anılmazdı Veysel adı. O sana aşık olmasa, anılmazdı Veysel adın. O sana aşık olmasa.